Ebedi Yolculuk. Estaizu billah. Malını Allah yoluna verip arınan takva ehli ise ondan, ateşten uzak tutulur. O öyle biridir ki hiç kimsenin kendisi üzerinde karşılığını ödeyeceği bir hakkı olmadığı halde sırf Yüce Rabbinin rızasını kazanmak için yardım eder ve sonunda hoşnut da olacaktır. Leyl Suresi on yedi ila yirmi birinci ayetler. İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildi. Biz Resulullah zamanında hiçbir kimseyi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a, sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh'a, sonra Hazreti Osman radıyallahu anh'a denk tutmadık. Sonra da Allah Resulü'nün ashabını bırakır, onlar aralarında mukayesede bulunmazdık. Buhari, Fedailü's Sahabe yedi. Her güneşin batışında bir yıldızın yükselişi gizlidir. Hicri takvimin Cemaziyel Ahir ayının yedinci gününde Medine'nin kumlu sokaklarına hüzün çökmüştü. Şehrin kalbi olan Mescid-i Nebi'nin avlusunda namaz vakitlerinde alışılmışın dışında bir sessizlik vardı. Sadık dost, İslam ümmetinin ilk halifesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en yakın arkadaşı Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bir hastalıkla mücadele ediyordu. Medine'nin her köşesinde minberden, evlerin avlularına, su kuyularına kadar her yerde onun bu rahatsızlığı için eller semaya kalkıyordu. Ashabın büyüklerinden küçüklerine kadar herkesin kalbinde bir endişe ve mahzuniyet hüküm sürüyordu. O sadece bir halife değil, aynı zamanda bir baba, bir lider, bir dosttu. Hastalığının ilerlemesiyle birlikte Mescid-i Nebi'nin minberine çıkamaz olmuştu. Oysa Müslümanlar onun sesini duymaya, onunla birlikte namaz kılmaya alışkındı. İslam ümmetinin lideri Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, bu zor günlerinde imameti, güvendiği ve yan yana birçok savaşta bulunduğu arkadaşı Hazreti Ömer radıyallahu anh'a bırakmıştı. Hazreti Ömer'in sesi Mescid-i Nebevi'nin duvarlarında yankılanıyordu. Onunla birlikte kalan Müslümanlar aynı zamanda dua ediyor, Hazreti Ebubekir'in şifa bulmasını diliyorlardı. Her namazın ardından gözler halifenin evinin kapısına çevriliyor, onun sağlığına kavuşmasını bekliyorlardı. Medine'nin huzur dolu gecelerinden biriydi. Yıldızların parladığı bir gecede Hazreti Ebubekir radıyallahu anh derin bir duanın ardından önemli bir karara varmıştı. Hilafetin devamlılığı ve İslam ümmetinin geleceği için kritik bir adım atmalıydı. Bu nedenle güvenilirliğiyle tanınan Abdullah bin Avf radıyallahu anh'ı yanına çağırdı. Öyle bir saatteydi ki Medine'nin sokakları sessizliğe bürünmüş, sadece gece rüzgarının hafif esintisi ve uzaktan duyulan birkaç hayvanın sesi işitiliyordu.
Abdullah bin Avf radıyallahu anh çağrıldığında hemen yanına geldi. İki sahabi birbirlerine derin bir saygı ve sevgiyle baktılar. Hazreti Ebubekir'in gözlerinde bir hüzün, bir yorgunluk ama aynı zamanda bir kararlılık vardı. O, ümmetin geleceği için en doğru kararı vermek istiyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hilafete uygun gördüğünü açıkladıktan sonra Abdurrahman bin Avf'a, Ömer'in hilafeti hakkında ne dersin diye sual etti. O da, yerinde bir karardır lakin şiddeti vardır, serttir dediğinde Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, onun şiddeti benim yufkalığımdan dolayıdır. Üzerine yük bindiği zaman hiddet ve şiddetten vazgeçer. Ben ona dikkat ettim. Ben bir adama kızdığımda o yumuşaklık gösterir ve birine mülayemet gösterdiğimde o şiddet gösterir şeklinde bir açıklama yapmıştı. Daha sonra Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz'i çağırarak ona da aynı soruları yönelttiğinde Hazreti Osman radıyallahu anh, içi dışından âlâdır, İçimizde onun benzeri yoktur diye cevaplamıştı. Medine'nin sakin sokaklarında her zamankinden farklı bir hareketlilik vardı. Sahabe-i kiramın ileri gelenleri, hilafetin geleceği ve İslam ümmetinin istikrarı için önemli bir kararın alınması amacıyla toplanmışlardı. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın hanesinde Medine'nin önde gelen isimleri bir araya gelmişti. Her birinin yüzünde bu kritik dönemin getirdiği sorumluluğun ağırlığı okunuyordu. Hazreti Osman radıyallahu anh zarif ve vakur adımlarla Hazreti Ebubekir'in huzuruna vardı. İçeride yatağında uzanan fakat zihni her zamanki gibi berrak olan Halife Hazreti Ebubekir radıyallahu anh onu bekliyordu. Kendisine bir ahitname yazdırmak istemişti. Söylediklerini yazması için Hazreti Osman radıyallahu anh'a talimat verdikten sonra şunları tekrarladı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu vasiyet Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halifesi Ebu Bekir'in dünyaca en son ve ahiretçe en evvel anında kafirin imana ve günahkarın tövbeye geldiği bir halde ettiği ahit ve vasiyettir. Ben Ömer İbnül Hattab'ı halife seçtim. Onu dinleyin, ona itaat edin. Hayrı araştırmada kusur etmedim. Eğer sabır ve adaletle hükmederse beni tasdik etmiş olur ve eğer zulmeder ve yolunu değiştirirse ben gaybı bilmem. Herkes cezasını bulur ve zulmedenler yakında ne hale düşeceklerini bilir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Medine'nin bereketli topraklarında hüzünlü bir gün daha başlıyordu. Güneş öğle vakti boy göstermeye başladığında o zamana kadar sürekli yaşanan telaşın ve hüznün bir önceki günkünden daha fazla olduğu anlaşılıyordu. Zira İslam ümmetinin ilk halifesi, Resulullah'ın en yakın dostu Hazreti Ebubekir radıyallahu anh için son saatler gelip çatmıştı.
Hüzünlü kalpleriyle Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın evine gelen sahabe-i kiram, halifenin son anlarına şahit oluyorlardı. Herkes onun değerini ve mübarek hayatını düşünerek gözyaşlarına boğulmuştu. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın gözleri dolu dolu babasının bu son vasiyetlerini dinlerken onun ne kadar fedakar ve Allah'a ne kadar yakın olduğunu bir kez daha anlıyordu. Vefatından sonra verdiği vasiyetler üzerine Medine'nin tüm halkını bir araya getirdi. Şehrin sokakları hüzünle doldu. Gözler yaşlarla doldu. Herkes Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın kaybının derin üzüntüsünü hissediyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ebubekir'in cenaze namazını kıldırırken onun arkasında duran her bir Müslüman ardından edilen duaların tüm İslam ümmetine şefaatinin vesilesi olmasını niyaz ediyordu. O an Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Talha bin Ubeydullah ve Abdurrahman radıyallahu anhum Hazreti Ebubekir'in mübarek bedenini kabre yerleştirirken Medine'de hiç kuş uçmuyor, hiç rüzgar esmiyordu. Adeta zaman durmuş, her şey sanki bu cenazenin etrafında dönüyordu. Kabre konulan bedeniyle Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, sevgili dostu Resulullah'ın yanında son yolculuğuna çıkmıştı. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın hilafeti dönemi İslam'ın altın çağlarından biri olarak tarihe geçmişti. Sadece İslam devletinin idari yapısını sağlamlaştırmakla kalmamış, aynı zamanda müminlerin yüreklerinde imanın kıvılcımlarını canlı tutmuştu. Medine'nin dar sokaklarında her günün sonunda ezanların yankılanmasının ardında bu büyük halifenin emeği vardı. Ancak bu devirde yaşanan en trajik olaylardan biri Yemame'de meydana gelmişti. Bu savaşta Kur'an'ı yüreklerinde saklayan birçok hafız Allah yolunda şehit olmuştu. Bu kıymetli kayıpların ardından İslam ümmetinin kalbi bir an için sarsılmıştı. Ancak bu sarsıntı Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ve sahabe-i kiramın öngörüsü sayesinde büyük bir ders haline gelmişti. Hazreti Ömer'in önerisi ve Hazreti Ebubekir'in radıyallahu anh'ın kararlılığıyla Kur'an-ı Kerim ilk kez kitap haline getirilme sürecine girmişti. Bu kutsal vazife genç yaşta hafız olan ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde de pek çok önemli görevde bulunan Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'a verilmişti. O, Kur'an ayetlerini sahih kaynaklardan topladı, sahabe-i kiramın onayını aldı ve bu mübarek kitabı tarihin ilk mushafı olarak tamamladı. Böylece Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın hilafeti döneminde İslam ümmetinin en değerli hazinesi olan Kur'an-ı Kerim korunmuş, saklanmış ve nesiller boyu gelecek müminlere ulaşması için bir kitap haline getirilmişti. Bu olay Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın İslam tarihinde bıraktığı eşsiz mirasın sadece bir parçasıydı. Ancak belki de en değerli olanıydı.
Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, İslam tarihinde pek çok ilklerin öncüsüydü. Medine'nin huzurlu sabahında o ilk Müslüman erkek olarak tevhidi kabul ettiğinde şehirde yeni bir rüzgar estiğini hissetmişti. Bu saf ve temiz kalpli insan, tebliğin ilk anlarında Nebiler Nebisi sallallahu aleyhi ve sellemin yanında saf tutmuştu. O dönemde Medine'nin dar sokaklarında yankılanan Kur'an-ı Kerim'in ayetleri ilk kez Hazreti Ebubekir'in teşvikiyle bir araya getirilip mushaf olarak anılmıştı. Onun samimiyeti ve sadakati öyle büyük ve etkileyiciydi ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafından kendisine Sıddık ve Atik lakapları verilmişti. Bu, onun dürüstlüğünün, inancının ve hızlıca harekete geçişinin bir nişanesiydi. İslam'ın ilk halifesi olarak bu yüksek makama getirildiğinde tüm ümmet ona halife olarak seslenmişti. Bu onun peygamberimizin ardından gelen liderliğinin, adaletinin ve hikmetinin yansımasıydı. Onun döneminde Beytülmal'ın temelleri atılmıştı. Böylece İslam toplumu daha adaletli ve merhametli bir yapıya kavuşmuştu. Onun samimiyeti ve cömertliği, malını tamamen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem için harcamasıyla tescillenmişti. Bu fedakarlık onun imanının ne kadar derin ve sağlam olduğunun bir göstergesiydi. Ve nihayet ilk hac emiri olarak tayin edildiğinde bu onun İslam'a olan hizmetlerinin sadece bir parçasıydı. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh, İslam'ın ilk yıllarında birçok ilklerin öncüsü olmuş ve bu yolda gösterdiği fedakarlıkla imanının ve sevdasının sadece bir kısmını tüm ümmete sergilemişti. Onun bu ilkleri, onun İslam tarihindeki yeri ve önemini bir kez daha vurgulamaktaydı.